Xander, canlı renklerle dolu gizli bir gökkuşağı ormanı keşfetti. Ormanda, Emma ve Noah adında iki sevimli hayvanla tanıştı. Emma, parlayan gözlere sahip parlak sarı bir tavşandı. Noah, kabarık kuyruğa sahip oyuncu bir mavi tilkiydi. Birlikte, efsanevi altın ağaçı bulmak için cesur bir maceraya atıldılar. Orman, büyüleyici yaratıklar ve sihirli bitkilerle doluydu. Ormanın derinliklerine doğru yürüdüklerinde, parıldayan bir gölet buldular. Gölün altında, yüzeyin altında neşeyle yüzen renkli balıklar vardı. Emma, balıklarla oynamak için suya atladı. Noah, cesur bir şekilde, Emma'nın suya katılmaya karar verdi. Xander, iki arkadaşının oyununu izledi ve mutlulukla güldü. Eğlencenin ardından, altın ağaça doğru olan yolculuklarına devam ettiler. Yolda, dik bir tepeden geçmek gibi zorluklarla karşılaştılar. Takım çalışması ve dostluklarıyla, karşılaştıkları her engelin üstesinden geldiler. Sonunda, muhteşem altın ağaçın eteklerine ulaştılar. Renklerle parlıyordu, sıcaklık ve mutluluk yayıyordu. Xander, Emma ve Noah, ağacın altında maceralarını kutladılar. Birlikte her şeyi yapabileceklerini, özellikle dostluk ve cesaretle öğrendiler.